Merhaba arkadaşlar, kanalıma, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, yapımı kolay, güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. Ee, çok hoş, çok zarif, çok da kolay bir model. Beğeneceğinizi umuyorum. Ee, modelin anlatımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup e, yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi e, model e, iki ve ikinin katlarından oluşuyor arkadaşlar. Artı bir ilmek artı iki ilmek de kenar ilmeği ile yapacağız. E, şiş olarak üç numara kullanıyorum ben. üç numara şiş artı e, lüks e, şey Himalaya lüks bebe yünü kullanıyorum. Dediğim gibi iki ve ikinin katları artı bir ilmek fazladan artı iki de kenar ilmeği olmak üzere iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ben başladım. Bir iki sıra lastik ördüm. Modeli hazırladım. Vaktinizi almak istemediğim için. Sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız buyurun beraber örelim. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. İlk sırada başlıyorum. Model dört sıradan oluşuyor zaten. Ön yüzdeyim şu an. İlk sıramı bütün ilmeklerimi düz olmak şekliyle baştan sona kadar düz örüyorum arkadaşlar. Toplamda dört sıradan oluşuyor model. İlk sırasını yapıyoruz. Ön sıradayız. Ön yüzdeyiz. Birinci sıramızı ön yüzü tamamladık. Şimdi arka sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine arka sırada ve ikinci sırada da bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Baştan sona kadar yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Böylelikle ön sırada bir diş haroşa elde etmiş olacağız. Kenar ilmeğimi de örüp ikinci sıramı tamamlayıp arka yüzü tamamlayıp ön yüze geldim arkadaşlar. Şimdi üçüncü sırada ve ön sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Bakın bir diş haroşa elde etmiş olduk ön yüzde. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanında bir tane düz ördüm. İpi bana doğru alıyorum. Örer gibi alıp örmeden ipi arkaya atıyorum. Bir tane düz örüyorum. İpi bana doğru alıyorum. Bir tane ilmeği ters örer gibi örmeden alıyorum. Düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bu ilmeği örmeden alıyorum. Bir tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir tane ilmeği ters örer gibi ama örmeden aldım. Bir düz, bir ilmeği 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 örmeden aldım ve bir düz ve kenar ilmeğim. Üçüncü sırayı tamamladım. Şimdi arka sıradayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. İpi öne doğru atıyorum. Şu örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum ama düz örer gibi alıyorum. İpi bana doğru aldım. Tersi ördüm. İpi arkaya aldım. Düzü örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. İpi arkaya attım. Örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. İpi attım arkaya, örmeden aldım. Yani bir önceki sırada örmeden aldığımız ilmekleri yine örmeden alıyoruz. Ön sırada ters yönden almıştık. Bu yönde de düz yönden örmeden alıyoruz. Düz örer gibi ama örmeden alıyoruz. Tersimi ördüm, örmeden aldım. Tersimi ördüm, bunu örmeden aldım ve kenar ilmeğimi de ördüm. Şimdi dört sıra örerek örneğimizi bir kere örmüş olduk, tamamlamış olduk. Bir kere daha örelim beraber. Hatta ben kamera arkasına da büyük bir parça da ördüm. Onu da size göstereceğim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Tekrardan başa dönüyoruz. Bütün ilmekleri düz örüyorum. Modeli ilk kurduğumuzda nasıl kurmuştuk? Aynı o şekil. Bütün ilmekleri düz örüyorum. Modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. İkinci sırada ve arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum ki ön sırada bir diş haroşa elde etmiş olacağım sonuç itibariyle. Bakın ön sırada bir diş haroşa elde etmiş olacağım modeli kurmak için. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Modeli ikinci kez kuruyoruz. İkinci modelin ikinci sırasındayım. Arka sıradayım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm.
Bakın ön yüzde bir sıra haroşa elde etmiş olduk. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane örüyorum. İpi bana doğru alıyorum. Örer gibi yapıp örmeden alıyorum. Bir tane düz ördüm. Tersi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Tersi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Tersi örmeden aldım. Hep bu şekilde bir tane düzü örüyorum. Tersi örmeden alıyorum. Modelim üçüncü sırasındayız. Ön yüzdeyiz arkadaşlar. Düzleri ördüm, tersleri örmeden aldım. Şimdi arka yüzde dördüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada tersimi örüyorum. Bakın burada bir önceki sırada örmeden aldığım ters. Bunu bu defa düz olarak örmeden alıyorum. Tersimi örüyorum. Düzü örmeden alıyorum. Tersimi örüyorum. Düzü örmeden alıyorum. Örgünün arka yönündeyiz ve dördüncü sıradayız. Modeli ikinci kez kuruyoruz arkadaşlar. Tersi örme, örüyorum. Düzü örmeden alıyorum. Tersi ördüm. Düzü örmeden aldım. Tersi ördüm. Düzü örmeden aldım. Tersi ördüm. Düzü örmeden aldım. Ve tersimi örüp kenar ilmeğimi de örüyorum. Böylece bir modeli daha bitirmiş olduk. İlk modeli kurduk. İkinci modeli de kurduk. Şöyle şu sırayı da düz geçeyim de model daha iyi anlaşılsın. Şimdi üçüncü modeli kuruyormuş gibi oluyoruz. İki modeli bitirdik artık. Bütün ilmekleri düz örüyorum. Kamera arkasında ördüğüm parçayı da göstereceğim şimdi sizlere arkadaşlar. Daha iyi anlayacaksınız modelin şeklini. Çok çok zarif, çok güzel bir model. Modelin özelliği şu, bir de iki yönlü de kullanabilirsiniz arkadaşlar modeli. Hem arkasını hem önünü dilediğiniz tarafını kullanabilirsiniz. Bakın böyle iki kez modeli birlikte yaptık, kurduk. Ben şimdi size kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı da göstereyim. Bakın. Bakın arkası da bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz arkasını bile kullanabilirsiniz yani. Hiçbir farkı yok. Modelin arkasını da önünü de dilediğiniz taraftan kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Çok zarif. Yapımı da çok kolay.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi bu modelden bebek örgüleri de yapabilirsiniz. Bluz falan da örebilirsiniz yetişkinler için. Hırka, yelek, bebek örgüsü birçok yerde kullanabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izlediyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.